Derin kaçma. Seni yakalarım şimdi ve yanaklarından ısırırım.
Oh my gosh!
Bekle. Bekle. Oh no! Yakaladım seni. Yakaladım. Seni de yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Çabuk gel. Çabuk gel. Yakalayacağım seni. Seni de yakalayacağım. Gel. Gel buraya. Yakalarım seni, yakalarım. Aha. Düştü. Şimdi yakalayacağım seni. Şimdi. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya.
Ya önüne bak.
Önüne mi bakmıyor? O zaman gel seni yiyeceğim. Yiyeceğim. Derini mi yiyeyim, demiri mi? Hanginizi yiyeyim? Derini yiyeyim. Seni istiyorum ama. Ben seni yiyeceğim. İyi, ben sizi yakalayamadım. Gidiyorum. Ben şuraya saklanayım da beni bulamasınlar. Bakayım beni bulabilecekler mi? Güzel yere saklandım. Şimdi gelirler, yakalarım onları. Ya! Şimdi sizi yiyeceğim. Yiyeceğim. Aa, benim elimi yeme. Yeme benim elimi. Ay ay. Yerim sizi.
Anne beni yakala.
Yakalayayım. Yakalayacağım şimdi. İkinizi de yakalayacağım. Kaçmayın. Kaçma, kaçma. Gel buraya. Çabuk gel. Gel buraya. Yakalayacağım şimdi sizi. Ben şimdi yakalayacağım. Gel buraya. Çabuk gel. Geliyorum, peşinizden geliyorum. Geliyorum. Yakalarım şimdi sizi, yakalarım. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Ben şimdi şu eve gireceğim. Onlardan saklanacağım. Bakalım beni bulabilecekler mi? Sonra geldiklerinde onları ısıracağım.
Bakalım geliyorlar, geliyorlar. Acaba nereden geliyorlar bakalım. Aha gördüm onları. Gördüm. Yes! Beni kimse bulamaz. Beni kimse bulamaz.
Baba.
Ya! Ben sizden saklandım.
Senin adı ne?
Benim adım Kardan Adam.
Adam adam.
Evet.
Benim için oldu da adam adam ama. Benim çocuğum ıslandı da.
Skuterim mu ıslandı?
Evet.
Ne yapacağız? Sileriz o zaman. Kurulayalım onu.
Ah.
Ver bakalım. Ver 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 bakalım, ver ver ver.
Benim çocuğum da ıslandı.
Düştü. Yavaş. Ama skuterle buraya çıkamayız. Bence başka yerden çıkalım. Gel bunu bir indireyim ben. İn bakalım, in. İn aşağı in. İn, yiyeceğim yoksa seni. Ne oldu şimdi, sen beni mi ısıracaksın?
Oh my God!
Kaçıyorum ben o zaman. Ben kaçıyorum. Beni ısırmayın. Kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Ay bunlar beni yiyecekler. Yakalamayın beni. Yakalama. Ay hayır. Bak peşimden geliyorlar ya. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum. Hayır gelme. Gelme peşimden, korkarım. Gelme. Gelmeyin, gelme. Gelme diyorum sana. Gelme. Hah, yetişemez şimdi. Şimdi yetişemez. Kaçıyorum ben. Beni yakalayamazsın ki. Beni yakalayamazsın ki. Çok güzel saklandım. Beni görmüyorlar. Oh, kaydı düştü. Hadi Derin sen de kay. Hop. O da düştü. Ben burada saklandım ama beni kimse aramak istemiyor. Kendim mi acaba çıksam onları yakalasam? Evet, bence kendim çıkayım da onları gideyim tekrar yanaklarından ısırayım. Derinle Demir beni bulana kadar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Derin, Demir. Benimle oynamak istemiyorsunuz galiba. Bensiz çok güzel eğleniyorsunuz.
Şimdi bir Anne ben değil.
Ay ben sizi bugün hiç yakalayamadım ya. Eve mi gidiyorsunuz? Beni de evinize götürür müsünüz? Ben de gelmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Geleyim mi?
Evet.
Teşekkür ederim.